Ya oğlum benim bir sevgilim vardı ya. Bir sevgilim. İsmi Katrina'ydı. Ne zamandır görmüyorum ya. Acaba ne yapıyor? Nerelerde? Onun evine geldim. Merhabalar, ben çılgın çocuk ve gördüğünüz gibi sevgilim Katrina'yı ziyarete geldim. Hem de seksi bisikletimle. Bakın koltuk bir yerime giriyor ama önemli değil. Neyse. Bakalım Katrin... Burada kapı mı var lan? Ana! Oğlum bu evin kapısı yoktu la. Bu eve istediğimiz zaman giriyorduk. Yani en son ben giriyordum. Baya rahat daha biliyorsunuz değil mi? Cart cart giriyordum. Allah Allah. Kapıyı niye ekletti ki ya? Çok merak ettim var ya. Oğlum şu duvardan tırmanabilir miyim acaba? Ah, ulan tırmanamıyorum. Bir dakika şuradan tırmanabilirim. Lan Katrina ne işler çeviriyorsun ha? Ne işler çeviriyorsun? Şşş. Evinin bahçesindeyim. Buradan çıkabilir miyim lan? Bence çıkarım. Katrina, Katrina, ne işler çeviriyorsun Katrina? Wow! O ne lan? Vay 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 vay. Şşş. Ne oluyor oğlum? Lan bu bir Toyota Supra mı? Ana plakaya bak. Katrina. Lan Katrina kendisine Toyota Supra mı almış? Hii. İçine bakın içine. Ulan yeni Supra. Ana kaymak gibi la. Karıya bak yani e, hanımefendiye bak. Ulan Katrina sen ne ara aldın bu arabayı? Nasıl aldın? Hangi parayla aldın? Daha da önemlisi bu arabayı aldın da benim niye haberim yok Katrina? İnsan sevgilisine yeni araba aldığını söylemez mi? Ben mesela her araba aldığımda yeni bir sevgili yapıyorum. Yok bu örnek çok iyi olmadı. Evet böyle yapmasın ama. Oğlum ama şimdi iyi araba almış ha. Vay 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 vay. Dur bakayım. Katrina'ya söyleyeyim de beni arabayla gezdirsin. Nerede lan bu kız? Katrina. Katrina hayatım. Katrina. Hayatım. Neredesin ha? Neredesin Kat? Wow! Ne oluyor lan orada? Ana! Ortam yapmışlar lan. Ay şekerim senin takıldığın bir çocuk vardı. Çılgın Haydar mıydı? Haydari miydi? Bir şeydi. Nerede o? Ay ne bileyim hayatım. Benimle bir aydır falan konuşmuyor. Ben saldı artık onu. Ben onunla ilgilenmiyor. Hem artık benim de havalı arabam var. Ne yapayım Haydar'ı? Ay evet haklısın. Arabam bayağı havalı. Yani artık başkalarının arabasına ihtiyacın kalmadı. Yani artık sen yüzde yüz yüzde yüz piç. Oğlum çok pis sinirim bu. <laughs> Bence bir giriş yapalım. <laughs> yüzde yüz beach. Arkadaşlar şey yüzde yüz sahile gidiyormuş da beach yani hani yüzde yüz beach diyor. İçimde diyor bir bir. Evet olmadı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte çılgın çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yüzde yüz beachli bir bölümle karşınızdayım. Oğlum onu oraya kim koymuş? Neyse. Arkadaşlar bugün çılgın çocuğun hayatında Katrina'yı ziyarete geldi çılgın çocuk. Dedi ki bir sevgilimi göreyim. Ne yapıyor? Sesi soluğu çıkmıyor ve içeri bir girdi. İçeride manyak bir Supra gördü ve arabaya hemen aşık oldu. Çılgın çocuğu biliyorsunuz zaten kızlara değil arabalara aşık olan bir tip. Ve bugün sevgilisinin arabasını gizlice çalacak, modifiye ettirecek ve manyak bir forma sokacak. Bakalım sevgilisinin arabasını nasıl modifiye ettirecek? Araba neye benzeyecek? Hadi izleyip görelim. Ay akşam oldu, hala eğleniyoruz. Yani ben çılgın çocukla artık takılmam. Benim arabam daha havalı. Ya demek sen benimle takılmazsın ha Katrina. Senin araban daha havalı. Bekle ulan bekle. Ben sana göstereceğim havalıyı. Açmışlar zaten bir bu müziği. Dinleyip duruyorlar. Yürü oğlum Haydar yürü. Şu Katrina'ya eski sevgilisinin, daha doğrusu hala sevgiliyiz lan, eski değiliz. Yani sevgilisinin gücünü göster. Ulan oğlum benim adım çılgın çocuk. Ben senin arabanı çalıp modifiye ettirip seni tavlamasını bilmez miyim lan? Bilmez miyim he? Oğlum bana boşuna mı çılgın çocuk diyorlar lan? Tık tık tık. Hemen açarım. Gördüğünüz gibi arabaların kilitlerini ve kesinlikle ama kesinlikle kadınların kalbine giden yolun anahtarını tık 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 açarım. Hadi bakalım. Arabaya binme vakti. Vay vay. Vay. Sinyali açık bırakmış gerizekalı. <clears throat> Yani sevgilim ama olsun. Vay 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 vay. Oğlum lan Toyota Supra lan. Vay yavrum vay. Ulan acaba kapı açılır mı? Lan kızın Supra'sı var oğlum. Katrina bu kadar havalı. Ana. Açıldı la. Kapının da gerçekten açılası varmış. Katrina gibi ha. <clears throat> Acayip havalı oğlum. Şu Supra'ya bak Supra'ya. Ey yavrum ey. Vuralım, önemli değil. Nasıl olsa modifiye ettireceğiz. Vay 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 vay. Ne sesi çıkıyor be. Ne sesi çıkıyor. Hadi bakalım çılgın çocuk. İstikamet Çinli modifiyeci dayı. Gidelim de dükkanında bir modifiye ettirelim şunu. Oğlum acayip süper lan.
Hey yavrum hey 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 hey. Ve dükkana geldim. Hadi bakalım, buradan girme vakti. Selamun aleyküm Çinli dayı. Getirdim sana süper bir ayı. Bugün bunu tamir edersen çılgın çocuk olacak Mesut ve Bahtiyar. Ve muhtemelen atacak Katrina'yı e, arabaya. <clears throat> A- araba. Evet, nul nul. Benim en sevdiğim araba. Selamun aleyküm, iyi geceler Çinli dayı. Kusura bakma. Gecenin ilerleyen bir saatinde seni rahatsız ediyorum ama önemli bir durum var Çinli dayı. Estağfurullah, estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Supra. Evet Çinli dayı, Supra. Bugün sana bir Supra ile geldim. Sen şu Supra'yı bir kutsa. Vay yavrum vay. Şu plakayı siyah yap. Plakanın da arkasına C C K C L G N yaz. O ne lan öyle C C K N? Oğlum şey gibi oldu. Sek ahem. Tam yazayım. Ha şimdi oldu. C L G N C C K. Yani çılgın çocuk demek. Vay. Ya var bal var diyorsun ha. Right wing ne? Vay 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 vay. Oğlum arabaya neler yapabiliyoruz lan? Şöyle biraz kabartalım. Bumperlarına geçelim. Vay yavrum vay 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 vay. Arabayı resmen Katrina gibi genişletiyoruz oğlum lan. Yani yani Katrina şiş... Neyse. <laughs> Yavrum hey. Şuna bakın oğlum. Araba mükemmel oldu. Jantları da değiştirmeye gerek var mı lan? Oğlum Toyota'nın orijinal jantları. Bence gerek yok. Işıkları takacağız ama rengini seçmekte biraz zorlanacağız. Önce arabanın rengini seçelim. Ondan sonra takalım. Kroma bir bakalım. Vay. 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 Bayağıdır da krom yapmıyorum ha. Bayağıdır dediğim on gün falan. Oğlum acayip güzel lan, acayip. Bakayım başka renklerde neler var. Beğenmezsem kroma geçerim. Ee, boyamıyorum. Acaba ikinci renkten mi boyuyor? Bakayım. Ee, boyamıyorsun. Bayağı bildiğim. Aa, içeriği boyuyor da. Boyamıyor. Oğlum sanırım tek renk lan. Aynen öyle çılgın çocuk. Özel bir boyası var. Başka boya üstüne atamam. Tutmaz. Allah Allah. Yapma ya. Demek ki özel bir araba. O zaman krom yapacağız.
Vay vay vay. Ben zaten dünden razıydım kroma. Dünden. Frenlerini tak. Egzoz bakayım bir. Double olsun double. Hem de kocaman. Fenderlarını yap. Bakayım. Hmm, spoiler'ı. Grille. Hood'unu da yap. Vay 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 vay. Kornasına gerek yok. Spoiler'e bir bakalım. Wow! Çok büyük lan. <laughs> Şu iyi şu iyi. Vay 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 vay. Biraz da yere pıstıralım. Transmisyon takalım. Turbosunu ekleyip Windows'unu on bire geçirelim. Ve sanırım dünyanın en C L G N Toyota Supra'sını yarattık. Ha, neonlarını unuttuk. Işıklarını xenon beyazı yapalım. Neon kiti full döşeyip rengini de şöyle bembeyaz yapalım. Alice mavisiymiş. Bunun neresi mavi lan? Beyaz lan bu. Baya düz beyaz. Ha, şunun gibi. Vay. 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 üç, iki, bir. Let the canavar gelir. Of. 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 Sen nesin be yavrum? Vay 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 vay. Oğlum şuna bak. Sesi duyuyor musunuz? Bak. Turbo sesi geldi. Motordaki turboya bakın. Gidiyor geliyor. Wow! Oğlum şuna bak. Ey yavrum ey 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 ey. Arabanın sesi şekli değişti oğlum. Ey yavrum ey. Duyun turbonun sesini. Bak. Oğlum çok iyi lan, çok iyi. Geç lan geç. Ey yavrum ey. Şununla bir gidelim de Katrina'yı alalım. Oğlum şunun gidişe bak. Resmen canavar. Ey yavrum ey. Wahoo! Ne geçtim ama. Oğlum efsane olmuş efsane. Toyota Supra be. Toyota Supra. Bismillahirrahmanirrahim. Otobüs az önce burada değildi lan. Birden spawn oldu. Vay ya şerefsizler, arabamı çalmışlar. Kızlar görüyor musunuz? Bu devirde kimseye güvenilmiyor. Kapalı garajınızdaki arabayı bile çalıyorlar. Ay geçmiş olsun kızım. Yalnız kapalı garaj dediğim burası değil. Burası açık garaj. Kapalı garaj şurası oluyor aşkım. Ulan ben ne diyorum sen ne diyorum, bacağına sıçtım. Arabamı çalmışlar diyorum.
Ulan benim arabamı çalan var ya, İnşallah sürüp sürüp sürünür, burnundan gelir. Ne oluyor lan? Kim geliyor? Hey yavrum hey! Selam kızlar, yüreğim sızlar. Size makinayla geldim. Ben Katrina'nın sevgilisi çılgın çocuk Haydar. A- ay. Wow. Katrina'nın sevgilisi Haydar mı? Ay Haydar Bey, ne kadar da güzel, ne kadar da yakışıklı, ne kadar da seksi bir arabanız var. Ay kızım, senin çalınan Supra'ya da ne kadar benziyor. Ay bir insanla anca bu kadar ruh eşi olabilirsiniz kızım. Onun da Supra'sı varmış. Ay Ayşegül, bir insan bu kadar gerizekalı olmamalı lütfen, ama aptal olma. Allah Allah, görmüyor musun? Bu benim Supra'm. Çılgın çocuk. Sen mi çalmıştın arabamı? Ana, bu kıza yazık la. Bu kıza damar yolundan beyin falan verin oğlum. Yazık, yemin ediyorum, bu beyinle nasıl yaşıyor acaba? <clears throat> Katrinacığım, evet hayatım, arabanı ben çaldım. Ama sor bir, niye çaldım, nasıl çaldım? Sen ana... Sormuyorum lan, sormuyorum. dokuz yüz on bir arıyorum. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? K- Katrina, Katrina saçmalama. Ne dokuz yüz on biri kız, dur bir dinle. Allah Allah, dur bir sebebimi dinle. Katrina, bu arabayı çaldım çünkü senin için modifiye ettirmek istedim yani. Senin için modifiye. Dur, seni sevdiğimden. Ay anlamadım. Nasıl benim için? Ya bayağı bildiğin senin için, Allah Allah. Ben bunları senin için çaldım. Yani sana şov yapmak için. Araban baktım çok güzel. Lakin rengi, modifiyesi kötü. Dedim sevgilime, aşkıma güzel bir araba yaptırayım. Ya çok romantik çocuk. Kızım Katrina, böyle şeker şeye kızılır mı? Ay hemen affederdim ben olsam. Öyle mi diyorsun? Haklısın kız Ayşegül. Çılgın çocuk. Bunu benim için mi yaptırdın? Yo, aslında kendim için yaptırdıydım. Kendi arabam diye hava atıp seni paketleyip ondan sonra da kıçına denk... Yani evet aşkım, senin için. Ay ne yalan söyleyeyim, bir etkilendim. Bir gururum okşandı. Kızların yanında benimle böyle konuşman da. Çılgın çocuk, beni gezmeye götür. Sevgilim olur kızlar, gezdirir beni. Ayıp ediyorsun güzelim, ayıp ediyorsun. Gezdirmek ne kelime, buyur. Seni başımın üstünde gezdireyim. Hey yavrum hey. Dünyada kendi arabasına düşen ilk salak kız olabilir. <clears throat> Hadi bakalım şöyle bir çıkalım. Oğlum yalnız şaka maka. Ben de hayvan gibi modifiye yapıyorum lan. Eşim benzerim yok ha. Eşim benzerim yok. Şu arabaya bakar mısınız oğlum? Şu arabaya bakar mısınız? İnlemesi, sesi. Sesinin rengi, tırısı değişti. Bir otobana çıkalım da bakalım başka nesi değişmiş. Ve otobandayım. Gecenin bir yarısı yanlıyorum oğlum, yanlıyorum. Şu arabaya bakın, şu arabaya bakın. Araba diyor ki abi ben yanıyorum. Ey yavrum ey. Ne makaslar be, ne makaslar. Oğlum çılgın çocuk Haydar. Sen bu işi yapıyorsun ha. Sen bu işi yapıyorsun. Ey yavrum ey. Oğlum dünyanın en iyi Supra'sını yaptım lan. Dünyanın en iyi Supra'sı. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız? Yemin ediyorum şiir gibi, canavar gibi araba. Kitap gibi ya, kitap gibi. Gel de aşık olma. Ay aşkım çok romantiksin. Yemin ediyorum akıyor ha. He? Ha sen, evet bir de sen vardın. Aşkım zaten ben senin için modifiye ettirdim ya. Şunun karizmasına bir baksana. Başka kim için modifiye ettireceğim yavrum? Vay yavrum vay. Işıklarım niye söndü lan? Şşt, yansın bakayım. Heh, şimdi oldu. Katrina, sana bir efsane yarattım. Resmen rengi mengi rezalet olan bir arabadan bir Supra yarattım. Ve mükemmel oldu hayatım. Mükemmel. Nasıl ama modifiyeme düştün mü? Ay şimdi Haydar, ben genel olarak sana düştüğüm için yani modifiyene de otomatik olarak düşüyorum. He, mantıklı tabi, bana düşüyorsan modifiyeme de düşmen lazım. Ama birkaç kelime iyi bir şey söyle. Nasıl yaptırmışım? Ay nasıl olacak? Hayvan gibi. Resmen aşık ettin beni kendine çılgın çocuk. Tekrardan. Ederim güzelim, ederim. Benim işim bu. Ben bu işi yapmasını bilirim. Ve videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün sevgilimin Supra'sını çalıp ona küçük, aman sıkıntılı bir şeyler olabilir. Ona küçük bir sürpriz yapmak istedim. Gördüğünüz gibi videonun sonunda neredeyse o yapıp bizi banlatıyordu. <clears throat> Videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Nasıl ama? Ben acayip keyif aldım. Yaptığım Supra'yı beğendiniz mi lan? Ha, şşt, var.
Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte çılgın çocuğun maceralarında yine çılgın bir videoyu geride bıraktık. Ve bugün çılgın çocuğun sevgilisinin arabasını çalıp modifiye ettirmesini izledik. Gördüğünüz gibi Supra'yı öyle bir modifiyeye soktu ki resmen canavara döndü. Bir gören bir daha bakıyor. Araba manyak oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Modifiyeyi beğendiniz mi? Aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şahsen ben acayip eğlendim. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız üç tane yapmanız gereken şey var. Daha fazla video için videoyu beğenmek, hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmak ve şayet yorum bırakmıyorsanız yorum bırakmayı unutmamak. Bunları yaparsanız inşallah bir gün sizin de Supra'nız olur. Dilencilik level yüz bir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan bunlar bir şey deniyor. Oo, niye ya? Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli. Ha, çocuklar tırmanabiliriz. Atlayın. Oo, niye? Ne oluyor lan? Oo, niye? Atlayanlar var. Atlayanlar var ailem. Atlayanlar var. Oo, niye? Dikkat edin. Aa! Saldırıyorlar ailem. Saldırıyorlar. Oo, niye? Atlamayı çözdüler. Atlamayı çözdüler. Ay dikkat edin. İçerideler. Oo, niye? Dikkat etmeyin. Dikkat etmeyin. Savaşın ailem. Savaşın. Oniyam. Oğlum bu Alman kurtları zekiymiş lan. Hans amca. Ailemizi kıstırdılar Hans amca. Saldırın, saldırın.